Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte resim çiz çizmeye oynayacağız. Abim puanlayacak, ben çizeceğim. Oturalım hemen başlayalım isterseniz. Süremizi
İlk kolonya. Ben saat ayarı başlatıyorum.
arkadaşlar baş başla ya.
Başla. Başla. Süre bitti.
<laughs> Ne ya?
Ver ona.
Çiçek kolonyası yazacaktım biz.
Şimdi puanımı veriyorum.
Arkadaşlar zeytin çiçeği kolonyası yazamadığım için zeytin yazdım tek.
Bakma.
O sığmadı.
Şunu bir açsana.
Tamam.
Arkadaşlar bunu çizmiş Nisa.
Kolonyayı gösterelim bir de. Arkadaşlar zeytin çiçeği var. Zeytin yazıyor o yüzden. Bir <laughs> bir bir
Ve yeni eşyamızı getirip tamam.
geçiyoruz. Arkadaşlar Arkadaşlar yani bunu fener çizeceğiz. Böyle bir fener.
Başlatıyorum. Başla. Çizim yeteneğin kötü.
Ne yapabilirim?
Bu ne Nisa? on bir saniye kaldı arkadaşlar. dört, üç, iki, bir, sıfır.
Arkadaşlar çizdim.
Ulusoy. Ver.
Bütün vakitim gitti.
Gönder.
Durun arkadaşlar, biraz sizi beklettik.
Hangisi bu mu?
Fener. Puanımı top Şu an puanımı toplayacağım sonra.
Bir. Bir, bir kere de ben çizebilir miyim onu?
Arkadaşlar.
Ben çizeceğim.
Arkadaşlar başladık.
Ben çiz. Dur, süreyi başlatmadık.
Evet süreyi var. Başlatma ta, ben eşya seçeceğim.
Bunu bir daha çizeceğim ben.
Tamam.
Tamam. Başla. Tamam şimdi.
Karamıyordu bu arkadaşlar.
Abi bitti.
Şunu da şöyle yap.
Bakalım arkadaşlar. Abi iki. Bu ne? Değil aslında da iki. Evet çizim.
Şu an şu, böyle, böyle mi tuttun hep?
Yok hep öyle tutmadım.
Bu. Şimdi ve kağıt biter.
<laughs> Ve oyunumuz arkadaşlar. Oyunumuz sona geldi. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Çana tıklamayı unutmayın. Ve bay bay arkadaşlar.